Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi, kalbi bağlayamaz mı? Hasret özlenenden uzak mı kalmaktır? Özlenen yakındayken hicran duyulamaz mı? Hırsızlık, para, mal mı çalmaktır? Saadet çalmak hırsızlık olamaz mı? Solması için gülü dalından mı koparmalı? Pembe bir goncayken gül dalında solmaz mı? Öldürmek için hançer mi olmalı? Saçlar bağ, gözler silah, gülüş kurşun olamaz mı? Ağlamak için gözden, gözden illaki yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan, insan ağlayamaz mı? Sevmek için, sevmek için güzele mi, güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Hasret özlenenden uzak mı kalmaktır? Özlenen yakındayken hicran duyulamaz mı? Hırsızlık, para, mal mı çalmaktır? Saadet çalmak hırsızlık olamaz mı? Solması için gülü, gülü dalından mı koparmalı? Pembe bir goncayken gül, gül dalında solmaz mı? Öldürmek için, öldürmek için silah, hançer, hançer mi olmalı? Saçlar bağ, gözler silah, gülüş kurşun olamaz mı?